Arkadaşlar, dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün ne yaptık? Ben değil ama yan hesabım 12 Rebirth oldu. Tabi her şey onun üzerine dura dura normal bir şey yani 12 Rebirth olması. Ve bugün 12 Rebirth olduğumuz zaman bu verdiği iki item'ın ne şekilde kullanabiliriz onu inceleyeceğiz. Şu an üzerinde hiçbir şey yok çünkü her şeyi ben aldım. Çünkü ben şimdi bende dursun, ben para kazanayım. Bir de Rebirth arttırdım. Gördüğünüz bakın şu an tabi açtığım zaman 12 Rebirth ve geriye sadece bir de Cocofanto geçti. Onu da öylesine aldım. Şimdi dostlar, şöyle geldiğimiz zaman bu benim base'im açık kalmış. Hatta paraları toplamadık dostlar. Şöyle bir paralarımızı toplayalım. Şöyle geldik, gördüğünüz gibi. İyi para kasmışlar. Şu an 2.2 T'm var. Bize 7 T lazım. Yani 5 T ihtiyacım var. Ne toplayacağız bir şekilde. Şunları da şöyle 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 toplayalım. Sonra siz üçünüzü de bir de ayrıca şu üsttekileri toplarsak tamamdır. Güzel. Şu an 2.4. Güzel. Şimdi o zaman hemen yine yan hesaba geçelim. Çünkü o zaman bir de kendi hesabımı dışarı çıkaracağım ki dostlar, bu hesabın üzerine deneyebileceğiz değil mi? Evet. Şimdi benim hesap geliyor. Şöyle sen gel. Nerede? Aha da burada. Bakalım kaç paraymış. Şimdi normalde benim kullandığım şeyler böyle sıralamasıyla. Onları da kullanırsam şu tuzak üste çıkacak. Onları ama kullanacak mıyım? Kullanmayacağım. Şimdi hangisi güzel hangisi güzel değil onu anlayacağız. Ona göre kullanacağız değil mi? Şimdi geldik. Dükkan dedim. En aşağıya çekiyorum şimdi. İki item var. Şu zaten hiç güzel değil. Bunu kullanan yok. Paintball tabancası hiç güzel değil. Bir kalp balonu var. Bir de mıknatıs. Az para değil. Şu an para kalmadı. Mesela bu hesap şimdi bir anda oyundan çıksa parası yok. Şimdi kalp balonu elimize aldığımız zaman böyle gözüküyor. Bir kere basıyorum. Bası tutuyorum. Evet, kalp balonu uçmamıza yarıyor. O zaman ben bekle. Ha, bir saniye boyunca uçmamıza yarıyor ve güzel bir şey mi? Evet. Bakın nereye çıktım. Güzel. Sonra peki bu rakibimize bir şey yapabiliyor muyuz? Ona bakmak istiyorum. Sadece bizim uçmamıza mı yarıyor yoksa? Evet, sadece bizim uçmamıza yarıyor. Kaç saniye boyunca tahmini şöyle bekliyorum. Bir galiba sınıra kadar uçabiliyor. Sonra bizi her türlü bırakıyor ama en üst kata çıkarıyor. Güzel. Ondan sonra hocam mıknatıs var. Mıknatıs, evet. Yanımızda götürüyoruz adama. Bakın bu ne için güzel biliyor musunuz? Bu şu olay için güzel. Şimdi diyelim ki ben bir şey aldım, elimde götürüyorum. Biri peşimden geliyor ama öyle böyle değil geliyor. Bu ne olacak? Arkadaşım beni tutacak, hızlı bir şekilde götürmeye çalışacak. Çünkü ben yavaşım ya ama arkadaşım hızlı değil mi? Bir şey elinde varken götürebiliyorsunuz. Tabi bunun da bir kullanım süresi var ama olsun. Ne kadar yaklaştırabilirse o kadar iyi. Itemlar böyle gördüğünüz gibi. 12 21 olmaya değer mi? Değer. Yani ben bunları kullanırım açıkçası. Şununla şöyle üste çıkarsın, bir şeyler yaparsın. Mıknatıs da güzel. Herkesi çekebiliyorsun bir saniye boyunca. Güzel yani. Arkadaşınızı bir anda eline aldığı gibi götürmek için çok güzel. Şöyle biraz yakınlaşmanız lazım ama almak için. Bakın aldım, gel götürüyorum hemen mesela. Bak nasıl geliyor. Yani hemen mesela gelip buraya böyle getirirseniz hop çaldık. Güzel yani. Aynı şey bug'ı vardı ya, hala o geçerli mi bilmiyorum da. Adamlar buraya geçiyordu, içeride arkadaşını tutuyordu, sonra bir anda dışarıda hızlı bir şekilde götürüyordu ya şu şey. Nerede o?
Dükkana geliyoruz dostlar. Bakın şimdi siz de anlayacaksınız. Ve gördüğünüz gibi aha da bu item. Dokunma atıcı. Biz bunu denedik denedik denedik, bizde olmadı. Bilmiyorum o bug bozuldu mu ya da başka bir şey mi oldu bilmiyorum ama göründü böyle. Şimdi o zaman ben tekrar bir paralarımızı toplayayım. Bu paralar önemli abi. Kendimi de bugün 12 yapmayı düşünüyorum. Şu an böyle dursun. Artık bu da bir 12 olsun değil mi? Zaten artık para verebilecek sağlam şeylerim var. Ne var? La Grande kombinasyon var. Gördüğünüz gibi. Sahnede 12.5. Bir tane Gripus Medusi var. 1 milyon veren Los Traleritos var. Şu diğerlerini geç. Bunlar normal. Üst katta da bir tane Los vardı. O ama 625.000 altın. Alt katta gördüğünüz bir tane 900.000 var turbo. Aşağı inelim. İşte o diğer 225 binlik turboyu da kendi rebirth'im için kullanıyorum. Bir tane daha turbom vardı 225. Sen kazandırmıyorsun, sen kazandırmıyorsun, sen hayır siz kazandırmıyorsunuz. Sen de az kazandırıyorsun. Aha bu 10 milyon kazandırıyor. Aha da bu da 2,5 milyon. Sen 10 ile çarpsak 25 milyon yapıyor. Sen 10 ile çarpsak 100 milyon kazandırıyorsun bana saniyede. Güzel kazandırıyorlar. Ve böylelikle rebirth attırabilirim. Yani mesela hep ara sıra girdiğim için AFK parasından toplayıp toplayıp kasmıştım. Ve dostlar gördüğünüz gibi böyle 12 rebirth'in avantajları. Verdiği 2 item. Tabi bunu eğer düşünsene eline bir şey aldığın zaman da kullanabildiğini, o zaman çok saçma olurdu. Bakın şu an zıplarken de elinizde tutarsanız yavaş bir şekilde iniyorsunuz. Sonra mıknatıs çok güzel. Hemen arkadaşını götürüyorsunuz. Arkadaşım elinde gel, gel, hemen böyle getirdik. İçeri soktuktan sonra olay bitti. O gelip buraya kendi böyle hop yaptı, bitti. Aha Rainbow Talpadifero geliyor. Benim hesapta var mıydı? Endeks toplamaya bu arada olsa biliyorsunuz devam ediyoruz. Ve var mıymış? Varmış. Şimdi dün ben bari dedim ki altın için normallerini toplayayım ve gördüğünüz gibi 58'e getirdim. Sadece şunu bir türlü bir serverda bulmuştum. Adam yok abi yakalanmıyor. İkide bir bana vuruyor. Base'im de var ya bak, adamın base'i şura düşünün. Benim base'im aha şura. O kadar sıkıntıydı. Ondan sonracığıma dostlar tekrar indekse girdiğimiz zaman bir de şu kaldı. Şu Zubra Zabra'yı bir takipçimden aldım. Ondan sonra şunu bir takipçimden, şu Rhino'yu. Birkaçını yeni takipçilerimden almıştım. İşte şu üçü. Biliyorsunuz ki benim shorts videomda şu Dragon değil de yani şu da gelebilirdi. Dragon gelmiş. Neyse ikisinden birini o şekilde topladık zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Şu domuz bende var mı? Hemen kontrol, hemen kontrol varmış, tamam. Ara sıra bakıyorum. Toplayalım yani geldik değil mi? Şu altın indeksini fulllemeye çalışıyorum dostlar. Dediğim gibi şu üçü veya olmadı yani şunlar bile olsa bana ulaşın. Yani direkt tamam diyeyim, bitsin aradan, anladın mı? Çıksın. Güzel olur benim için. Ama şu üçü çok önemli. Gararam bulur muyuz? Şu an şu dinozoru bulmak Gararam'dan biraz daha zor geliyor. Çünkü yeni geldi ya. Normalde bile görmedim. Hala server server gezmeme rağmen hiç görmedim. Şunu gördüm hemen adam çıktı ya. Ya da La Grande kombinasyon normalini görmüştük. Hemen çıkıyor adamlar. Neyse dostlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. 12 Rebirth bayağı iyi. Siz de eğer 11'siniz bir önce 12 olmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi bakın itemları çok güzel. Kullanmaya değer. Ve evet dediğim gibi bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.